Kolay gelsin. Nasılsınız efendim? Sağ olun. Güle güle harcayın diyeceğim ama pek öyle olmuyor. Gelsin.
Ali Mahir Başarır.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Sizler de iyisiniz. Sizleri Bozüyük'te görmek güzel bir şey.
Ablacığım nasılsın? Sağ olun. Bozüyük bizim için önemli.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz Sayın
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Bozüyük'ümüze.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun.
Memnun oldum.
Herkes böyle güzel gülüyor Boz, Bozüyük'te.
Memnun oldum.
Harbiye gelmiş kimi geliyorum burada ya?
Nasılsınız?
Sağ olun. Merhaba. Sağ olun, sağ olun. Nasılsın?
İyiyim.
Dur dur ya, bir fotoğraf çekelim.
Çekelim. Böyle seçmenlerinizin hepsi güler yüzlü mü başkanım? Ne kadar güzel Bozüyük. Tramvayın ismi Cumhuriyet.
Ben şimdi anlatacağım.
Nasılsınız? Sağ olun. Emeğinize sağlık.
T C kimlikli veriyoruz ama. Tamam mı? Kart Ya kart ücreti beş lira o da.
Ücret vermiyor onlar.
Kartı da beş liraya alıyorlar. Yüklemeyi yapıyorlar. beş liradan kullanıyorlar veya işte e, emekli ise, altmış beş yaş üstü ise.
Üye olduk mu?
Evet.
Hayırlı olsun.
Merhaba, hoş geldin. Bak rozeti kimin takması nasipmiş görüyor musun? Sana rozet takalım.
Nerede rozet? Ben bir rozet takayım mı sana? Şöyle. Oldu. Bir öpeyim seni.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olasın, sağ olasın.
yirmi üç Mart'ta sandıktayız. Cumhurbaşkanımızı, adayımızı değil, Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz. Sağ olun.